Evet arkadaşlar, BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Şampiyonlar Ligi bileti
Bugün Şampiyonlar Ligi'ne ya gideceğiz ya da gidemeyeceğiz. Hasretimiz devam edecek. Dedem yok arkadaşlar, söyleyeyim. Yani evde izliyor. Dediğim gibi yaşlı olduğu için hani öyle çağırmak istemiyorum.
görüntüde. İşte Jose Mourinho.
Ya onun haricinde yani yeneriz inşallah. Şampiyonlar Ligi'ne gideriz. Bu hasreti bitiririz ama çok zor bir maç olacak.
Kariyeri Benfica'da başlamıştı.
Bakalım, hayırlısı olsun bizim için, değil mi Neco'cum?
Birinci adam olarak Benfica'da çalışmış ama
Evet yani iyi bir maç olsun. İnşallah bizim kazanacağımız bir maç olur.
Evet, ben de yine ilk maçtaki gibi bol gollü beklemiyorum.
kısa sürmüştü.
Ama tabii ne olur ne olmaz şiş kestiremiyorum inanın bu maçı.
Sezonunda 10 maç kadar takımın başında kalmıştı.
Yani sürpriz olur umarım. Biz gideriz yani. Çünkü %30'larda falanmış bizim
Eski takımını üzmek
Yani
Şampiyonlar Ligi'ne gitme yüzdemiz.
istiyor.
O %30'a tutunduk.
Portekiz'de yine
<laughs>
göreceğiz.
maçtan
Hayırlısı olsun bizim için.
olumlu haberle söz ettirmek istiyor Jose Mourinho.
Yani mutlu uyuyalım ya bugün inşallah, onu istiyorum. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar Fenerbahçe'mizin kazanacağı bir maç olur inşallah.
Hadi oğlum.
Livakovic!
Livakovic.
Mükemmelsin Livakovic!
Efsane geri döndü.
Harika kurtarış. Dışarıda taç.
Vallahi güzel.
<clears throat> Amrabat'ın verdiği pası gördün mü?
Tehlikeli geldi.
Tüh.
Benfica
Çok yakın mesafeydi bir de baba ya.
burada savunma Amrabat sekti top
Vur!
Lan ya, lan nasıl kayabildin orada?
Silva'da. Szymański'nin.
Yardıma gelin.
Szymański bıraktı. Korner. Korner.
<laughs> Ben gol oldu zannettim. <laughs>
Köşe vuruşu kullanıldı. Bomboş Silva.
Çok boş bıraktık ya.
Oluyor Benfica. Bilecek. Burada Antonio Silva.
Offside gibi o.
Kafayı vurdu. Bomboş kaldı.
Bence offside bu.
Nedir bekliyoruz.
Evet ya, o vardır yoktur. Neyi kontrol ediyorlar ben onu anlamadım.
Kabak gibi offside ama.
Mourinho demesi tavsiye edildi.
Bakalım ne diyecek.
Vincic gitti
Bak zaten offside.
Faul'e bakıyor herhalde.
Ya.
Vincic offside diyor.
Offside ya. Siktir git. Seviniyordunuz değil mi? Ya.
Bomboş bırakmışız herifi siz.
Harbiden bir de ortada.
Dedic.
Tüm top onlarda kalıyor ya.
Antonio paslaşmalar.
Ya Szymański.
Ya Szymański şunları yapma be abi.
Ben senin topunu
Allah'ın kitabını seversin ya. Bak takımı zor duruma bırakıyorsun be abi.
Benfica Pavlidis.
ayağının ben senin...
Bayro.
Of, küfür etmeyeceğim ya.
Becao geldi şimdi. Benfica Kerem. Yaptı ortasını Kerem. Uzak nokta. Vincic oyunu durduruyor.
<laughs>
Kafayı
Ama faul yaptı orada.
ne var diyor. Ağlarla buluşan top.
Almıyor.
İkisini de duran toplardan yedik, gördün mü? Mükemmel çalışmışız.
Ben o yüzden diyorum ya.
Mükemmel.
Şimdi Slavkovic.
Bravo size.
Hayır, hayır.
Rio.
Al!
Rio.
Adamlar neler kaçırdı ya.
Tehlikeli gelir. Diyorsun ya.
Ha, of, Mert Müldür'e bak ya.
Ne saçma sapan iş yapıyorsun. Topu aldın, atma hemen.
Şimdi ceza sahamızda Kerem'e.
Lan! Dikkat et, dikkat et.
Kerem.
Ay ay ay.
Anam var ya vursa gol.
Pavlidis.
Vursa gol, vursa. Talisca köşeden, Talisca köşeden olsun.
Haydi Talisca. Seversin oraları. Anderson
Köşe olsun.
Ya Allah.
Talisca. Talisca
Köşe.
Bismillah.
Talisca top barajdan döndü.
Ya köşe köşe. Talisca köşe istiyoruz.
Barajdan döndü şimdi Mert.
Güzel de sert.
Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim ya.
Gol.
Gol attılar. Öyle.
Kerem at.
Gel ağzıma düş dediler. Çok güzel.
Kerem Aktürkoğlu.
<laughs> Yani Ali Koç bravo. <laughs> Sadece Ali Koç ve yönetiminden beklenen bir şeydi bu. Sen almazsan herif gelir sana burada atar. Zaten belliydi ya. Şey gibi geliyor herifler.
Oğlum biz Kerem Alem görüşmüyoruz mu? Olay bitti mi?
Bilmiyorum ki ne halt ediyorlar diyorlar.
Anne benim
Zaten bu da iptal olursa Benfica taraftarının psikolojisini düşünemiyorum. Ya beceriksizsiniz ya.
Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle
Yani Eylül'de inşallah yakasından düşersiniz bu takımın ya. Ya dilimde tüy bitti 3-4 aydır istifa edin diye. Ya pes ya. Sadece sizin yapacağınız bir şey yani.
Fred.
Transferi önceden bitirebilirdi yani.
Ya bitirebilirdi öncelikle Kerem'i bu kadar çok uzatması, yılan hikayesine döndürmesi.
Fred'den Oosterwolde.
Geldi herif sana bak attı.
Skriniar.
Bravo. Mükemmel bir iş bilme bu. 7 senedir bakkal gibi yönetiyorsunuz ha. Vallahi bak.
Oosterwolde.
Takımı yani koskoca bir spor kulübünü 7 senedir bakkal gibi yönetiyorsunuz. Bravo.
Talisca'dan yine Skriniar. Çağlar.
Bakkal bile bu kadar kötü yönetilmez de.
Kerem'e.
çok kötü top izliyoruz hep.
Devic.
Şimdi Ali Bey giden Mourinho'yu da kovar maçtan sonra. Ama ben şu an tek sıkıntı Mourinho ve oyuncular değil arkadaşlar. Şu an tek sıkıntı yönetim. Bu kadar basit. Siz buraya en iyi teknik direktörü de koysanız hiçbir halt yapamaz.
Antonio Silva.
Hiçbir halt yani.
Top Benfica'da.
Ki en iyisini de koyduk yani. Jose Mourinho.
Barrenechea.
8. Seneleri, 8 senede hep hocalar, oyuncular suçlu.
Antonio Silva'dan Pavlidis. Pavlidis yine derine geldi, topu aldı.
Sportif direktör suçlu.
Skriniar uzaklaştırıyor bu topu.
Herkes suçlu, taraftar suçlu.
Abi hiç top alamıyoruz ya.
Ha, bir siz, ama bir siz suçlu değilsiniz ama herkes suçlu ama bir siz suçlu değilsiniz.
Otamendi.
Sabır ya.
Otamendi.
Müldür.
Ya kanat yok ya.
Yine En-Nesyri bir vücut çalımı.
Ne yaptın lan sen?
Müthiş hareket En-Nesyri pas geçmedi. Mert Müldür. Hareketlendi Mert Müldür. Samuel Dal. Mert topu aldı.
Hadi lan.
Mert ceza sahasında pasını verdi.
Oğlum adam akıllı versene ya şu pası ya.
Son anda Livakovic.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti ya. Baştan sona Benfica'nın iyi oynadığı bir maçtı. Yani aylardır uğraştıkları Kerem'in, yönetimin, bizim yönetimin atması da trajikomik oldu.
Sonucu. Yeni Champions League
Valla ikinci yarı çok değişiklik istiyor çünkü hiç oynayamadık yani.
ama
İnanın hiç oynayamadık. Bakalım ne olacak ikinci yarı. Evet arkadaşlar ikinci yarı başlayacak.
kenarda bekliyor İsmail.
İlk yarı bir tık sinirlendim.
Oyuna dokunacak.
Kusura bakmayın.
İsmail Yüksek.
Bakalım ne olacak ya. Hayırlısı olsun. Yani dediğim gibi %30'luk bir ihtimaldi. Ya ilk yarı hiç oynamadık.
Amrabat sahada yok.
Hiç yani. Orta saha yoktu, kanat. Onun haricinde ben ne diyeyim ki yani 2-3 aydır Ali Koç istifa et dediğim için kendi taraftarım bile linçliyor beni.
Amrabat yok. İsmail kenarda bekliyor. Jose Mourinho hamleyle başladı ikinci yarıya.
Ama ben yani Fenerbahçe'nin iyiliği için susmam.
Ali Koç.
Szymański, Pavlidis.
<laughs>
Ağzına sıçtım şu an size.
Topu kazandırdı takımına Pavlidis.
Hayal kırıklığı yaratmaya devam ediyor ya.
Szymański öyle bir şey yazmış.
Ondan Aursnes.
Szymański öyle bir topu döndürüyor ki her elin ayağına geldiğinde rakibe gidiyor top.
Yine Kerem'e. Kerem. Orta denedi Kerem. Brown.
Oğlum biraz oynayın atarsınız ya.
İyi kaldı Archie Brown.
Bak En-Nesyri'ye bak.
Bu takımda bir bok yok ya.
En-Nesyri. Oosterwolde.
Abi En-Nesyri niye?
En-Nesyri.
Ha, kanat
Aursnes kapattı.
Abi adam kanat oynuyor, ananızı sikeyim, forvet bu ya.
oynuyor.
İsmail'den top dışarıda.
Ya çok özür dilerim ama.
Yo ben sabahtan beri ona tutuldum zaten. Kanatta herif. Forvet herif kanatta oynuyor. Allah'ım ya.
Meldal. Barrenechea. Oyun durdu top. Benfica'da. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Yine bomboş Livakovic.
Bomboş abi. Bomboş herif.
Antonio Silva'nın kafa vuruşunda golü izin vermiyor. Kerem bir orta daha. Şimdi Otamendi
Bak senin böyle bir orta yapacak adamın yok orada o kanatta. Ya.
oyun durdu.
Ya bangır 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 orta saha istiyordu.
Rios
Orta saha olmadan bu maça çıktınız ya.
yerde Rios.
Helal olsun size ya. Bir tane adam akıllı orta saha transferi yapmadınız ve çıktınız.
Fred'e.
Fred ya 3 senedir abi geldiğinden bu yana orta sahayı toparlamaktan beli büküldü herifin ya.
Burada sakatlık yaşamıştı. Szymański, Oosterwolde, Çağlar, Oğuz, onun pası. Orada Szymański sıyrıldı Aursnes'ten.
Lan bir şey yaptım. Devam et bari ya.
Sebastian Szymański topu taşıdı.
Bak.
Pas denemesi ama iyi bir pas olmuyor Aursnes.
En-Nesyri'ye veriyor. Kanatta En-Nesyri.
Abi En-Nesyri'ye de veremedik ki, öyle pas mı atılır?
Barreiro itirazlar görüyor.
Hele şükür. Sabahtan beri faul yapıyor. Adamın ayağına bileğini de sakatladı pezevenk.
Taç.
Ya oğlum sen mal mısın ya? İyice cıvıttın ya sen. Allah'ın belası ya.
Ben nasıl kötü oynayabilirim diye düşünüyor herhalde.
Aursnes.
Lan bir gol atsan uzatmaya gidecek maç ya. Adamlar zaten kötü oynuyor.
Yaptı ortayı En-Nesyri. Top direkten dönüyor. En-Nesyri. Direkten düdüğü.
Ne oldu az önce?
Maçtaki en önemli pozisyonumuz. Oğuz'un ortası.
Offside de yok ha.
Oğlum eskiden kafa da atardın sen ya.
En-Nesyri'nin kafası. Direkt gole izin vermiyor.
Ananı sikeyim ya.
Kaldım, kal geldi bana, tepki veremedim. O nasıl bir kafa vurmaktır?
İki direğin birleştiği nokta. Verdi. Oosterwolde. Yaptı ortaya Oosterwolde.
Ananı satayım ya.
Allah ya.
Denemeye devam. Ortalara devam.
Bak kanatlar çalışınca bir şeyler.
Ayakta kaldı gidiyor Oosterwolde.
Allah.
Oosterwolde'den pas. Şimdi Talisca yandan dışarıya Anderson Talisca.
Oh.
Bekletmeden şutunu çekti. Aldı Talisca. Aman aman aman. İkinci sarı kart. Kırmızı kart. 3 dakikada atıldı Talisca.
Bravo.
Kart. Barrenechea şimdi.
Ay.
Trubin oyunu başlatacak.
Zaten 10 kişi gibi oynuyorduk Szymański'yi.
Tamam. Vallahi.
Pek bir fark etmez herhalde bize ya.
Bence de bu saatten sonra artık.
Çevirmek istedi. Oyun duruyor. Top Benfica'da.
Ya. Evet arkadaşlar, 1-0 yenildik. Yani maç bitti. Elendik Şampiyonlar Ligi'nden. Yani ne desek boş, anladınız mı? Yani yönetim artık Eylül'de kol kola Mourinho ile beraber gider. Yani bu hocalarda suç bulmuyorum. Yani tamamen yönetimin suçu bana göre. Ya kötü oynadık. Baştan sona kötü oynadığımız bir maçtı. Hatta bir ara telefon kapanmış. Onu bile fark etmemişiz. Yani bitse de gitsek modundaydık. 1-0 yendi Benfica. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.